On yıldır kayıp olan kızıma tıpatıp benzeyen bir kızın sokakta dilendiğini görünce şok oldum. Hemen arabadan indim ve doğrulamak istedim. Fakat kızın aslında annesinin tedavisi için para topladığını öğrendim. Aşırı düşünmüş olduğumu fark ettim. Merhamet ederek ona yardım etmeye karar verdim. Ancak beklenmedik bir şekilde benden direkt üç milyon dolar istedi. Uşağım beni durdurdu ve dolandırılmamak için dikkatli olmam gerektiğini söyledi. Etraftaki insanlar da bu kadar büyük bir miktardan korkup uzaklaştı. Ama kızın gözleri kızımın gözleriyle tamamen aynı olduğu için onu yine de eve götürdüm. Ona benimle üç gün kalırsa ona beş milyon dolar vereceğimi söyledim. Kız çok akıllı ve anlayışlıydı. Beni koltukta yorgun yatarken görünce sıcak su getirdi ve günün yorgunluğunu atmam için yardım etti. Onun davranışları beni duygulandırdı. Sanki kızım geri dönmüş gibiydi. Ama bu sıcaklık uzun sürmeyecekti. O gece uşağım kızın odasını toplarken yastığının altında bir yeşim kolye buldu. Bu kızımdan kalan tek hatıramdı. Uşağım hemen gelip bana söyledi. Kızı açıklama yapması için çağırdık ancak kolyenin kendisine ait olduğunu söyledi. Hırsızlığa tahammül edemediğim için ona yüz bin dolar fırlatıp evden gitmesini söyledim. Onun çaresiz hali bile kalbimi yumuşatmadı. Ertesi sabah uşağım panik içinde koşarak gelip gerçeği söyledi. Kolyem kaybolmamıştı, ben kendim yatağın altına bırakmıştım. Şok içinde kaldım. Demek ki iki kolye de birebir aynıydı. Tam o sırada sekreterim aradı. Yapılan araştırmada kızın benim torunum, annesinin ise yıllar önce kaybettiğim kızım olduğu ortaya çıkmıştı. Yıllarca çöp toplayarak geçinmişlerdi. Sonra geçirdikleri ani bir trafik kazası hayatlarını tamamen altüst etmişti. Torunum annesinin tedavisi için sokakta dilenmek zorunda bile kalmıştı. Her şeyi nihayet anladım ve hemen hastaneye koştum. Oraya vardığımda borçları üç ayı geçtiği için doktorlar onları hastaneden çıkarmak üzereydi. Tam o kritik anda yetiştim.